Herkese merhabalar, Ölü Canlar'ı okuyoruz. Bugün sayfa 357 ile 365'in arasında okuyacağız. Çiçikov oturduğu yerden asker çevikliğiyle fırladı. Yüzünde sivil, kibar bir beyefendinin gülümsemesiyle kolunu genç kadına uzattı ve onu gösterişli tavırlarla, başı sürekli pek hoş, hafif yana eğik bir şekilde iki oda ötedeki yemek salonuna götürdü. Uşak, masada hazır çorba kasesinin kapağını açınca, mevsimlik yeşillikler katılarak pişirilmiş çorbanın hoş kokusu yemek salonuna yayıldı. Herkes oturdu masaya. Hizmetçiler kapakları kapalı sos kaplarını ve ne gerekiyorsa her şeyi çabucak getirip masaya koyduktan sonra hemen çıktılar. Kostanjoglo beylerin konuşmalarını hizmetçilerin dinlemesinden, ayrıca yemek yerken ağzına bakmalarından hoşlanmazdı. Çiçikov çorbasını içtikten, bir kadeh pek kaliteli içkisini yudumladıktan sonra ev sahibine döndü. "Çok sayın efendim," dedi. "İzninizle tekrar yarım kalan konuşmamıza döndüreyim sizi. Şunu sormuştum size." Dipnot. Burada el yazmasından iki satır eksik. Burada Kostanjoglo'nun Çiçikov'la konuşmasında bir boşluk var. Kostanjoglo Çiçikov'a komşusu Hulabuyev'in çiftliğini satın almasını önermiş olabilir. Ölü Canlar'ın 1980 Rusça baskısının dipnotu. Arazisine 40.000 bile istese hemen çıkarır veririm. Çiçikov bir an düşündü. Biraz çekingen bir şekilde ekledi. Peki neden almıyorsunuz? İnsanın ölçüyü kaçırmaması gerekir. Kendi yerlerimde yeterince işim var zaten. Ayrıca soylular kızıyorlardı bana. Sözde onların sıkışık durumundan yararlanıp topraklarını yok pahasına satın alıyormuşum. Artık burama geldi. Ne halleri varsa görsünler. Çiçikov, soylular öyledir, dedi. Hele bizim ilimizdekiler. Benim için neler söylediklerini tahmin edemezsiniz. Açgözlü, cimri olduğumu söylerler. Sorsanız kendileri pek temiz, pek dürüsttürler. Şöyle derler. Evet, iflas ettim. Çok kaliteli bir yaşam sürdüm. İşletmecilerle, yani sahtekarlarla iş yaptım. Yoksa Konstanjoglu'nun yaptığını yapıp domuz gibi mi yaşasaydım? Böyle işte.
Çiçikov, ben öyle domuz gibi yaşamaya dünden hazırım, dedi. Hepsi yalan, saçma bunların. Nasıl kaliteli yaşam sürmüşler, kimi kandırıyorlar? Hiç değilse getirdikleri kitapları okusalar. Sonunda kağıt oyununa, içkiye veriyorlar kendilerini. Sırf akşam yemekleri düzenlemediğim, kendilerine borç para vermediğim için böyle söylüyorlar. Akşam yemeği düzenlemiyorum. Çünkü sıkıyor beni bu. Böyle şeylere alışık değilim. Gel evime, ben ne yiyorsam sen de onu ye. Buyur, başımın üzerinde yerim var. Ama borç para vermem sana. Saçmalık olur bu çünkü. İhtiyacın varsa gel. Benden borç alacağım parayı nasıl kullanacağını iyice anlat bana. Anlattıklarından vereceğim parayı akıllıca kullanacağını, bundan bir kazancının olacağını görürsem isteğini geri çevirmem. Senden faiz bile almam. Ama rüzgara para savrulmasından hoşlanmam. Bunun için istedikleri kadar suçlasınlar beni. Adam sevgilisi için akşam yemekleri veriyor. Ya da evini çılgın lüks eşyalarla döşüyor. Ben borç para vereceğim ona. Nerede o bolluk? Çiçikov kadehindeki ahududu suyunu içtikten sonra "İzin verin değerli efendim. Yarım kalmış konuşmamıza dönmenizi rica edeyim. Tutalım ki sözünü ettiğiniz o çiftliği satın aldım. Ne kadar zamanda, ne kadar çabuk yeterince zengin olabilirim?" Kostanjoglu'nun siniri hala geçmemişti. Soğuk bir tavırla kesik kesik konuşarak karşılık verdi. Çabuk zengin olmak isterseniz hiçbir zaman olamazsınız. Zamanını sorun yapmazsanız kısa zamanda zengin olursunuz. Demek öyle, dedi Çiçikov. Kostanjoglu, Çiçikov'a kızmış gibi sert bir tavırla sürdürdü konuşmasını. Evet, insanda çalışma aşkı olmalı. Sizde bu aşk yoksa bir şey yapamazsınız. Evet, toprağınızı sevmelisiniz. İnanın hiç de sıkıcı bir şey değildir bu. Köyün sıkıcı olduğunu söylerler. Yalan. İnanın, kentte oradakilerin geçirdiği gibi bir gün bile geçirecek olsam ölürüm can sıkıntısından. Toprak sahibinin canı sıkılmaz. Buna zaman olmaz çünkü. Yaşamında küçücük bir boşluk yoktur. Dopdoludur yaşamı. Çeşitli uğraşları vardır. Çalışır, didinir. İnsanın ruhunu yücelten uğraşlardır bunlar. Kim ne derse desin. İnsan köyde her mevsimde doğayla yan yanadır.
Doğada ne varsa hepsiyle birliktedir, iç içedir. Yıl boyu yapılan işleri şöyle bir düşünün. Herkes büyük bir sabırsızlık içinde bekler ilkbaharın gelmesini. Tohumlar hazırlanır. Ambarlardaki tahıllar yeniden ayrılır, ölçülür, kurutulur. Çift sürmekte kullanılacak hayvanlar belirlenir. Bütün yıl yapılacaklar gözden geçirilir. Her şey yeniden hesaplanır. Buzlar çözülüp de nehirler akmaya başladığında, toprak canlandığında, bahçelerde, bostanlarda kazmalar, beller, tarlalarda karasabanlar, tırmıklar vızır vızır çalışmaya başlar. Fidanlar dikilir, toprağa tohumlar atılır, ekin yapılır. Bunun ne demek olduğunu biliyor musunuz? Boş şeymiş. Bir sonraki ürünü almak için yapılır bütün bunlar. Sonra yaz gelir. O zaman biçme işi başlar. Ot biçerler. Hemen arkasından hasat başlar. Çavdar, biraz ötede buğday, şurada arpa ve yulaf. Hummalı bir çalışma vardır tarlalarda. Hasattan sonra harman yerinde çalışmalar başlar. Her şeyin ambarlara taşınması, bir yandan kışlık ekim için tarlaların sürülmesi, öte yandan yüklüklerin, kurutma yerlerinin, ahırların kışa hazırlanması, onarılması gerekir. Bu arada kadınlar da durmadan çalışmaktadır. Ayrıca onların yaptıklarının dökümünü, hesabını yaparsın. Ah kış! Harman yerlerinde dibekler iner kalkar. Tanelenmiş tahıl kurutma yerlerine ve ambarlara taşınır. Değirmene gidersin, atölyeleri dolaşırsın, avludaki iş yerlerini kontrol edersin. Gidip köylerin evlerinde neler yaptıklarına bakarsın. Doğramacı baltasını ustalıkla kullanıyorsa durup 2 saat seyredersin onu. İş öylesine haz verir sana. Hele bütün bunların ne uğruna yapıldığını, sana ürün ve kazanç sağlayacağını hissedersen birden için dolar, taşar. Duygularını anlatmakta güçlük çekersin. Çok para kazanacağın için değildir duygulanman. Paranın önemi yoktur. Bütün bunlar senin emeğinin ürünü olduğu için duygulanırsın. Her şeyin sana bağlı olduğunu, senden kaynaklandığını, sanki bir büyücü gibi çevrene bolluk, iyilik yaydığını hissedersin. Bundan daha büyük mutluluk mu olur? Kostanjoglu yüzünü yukarı doğru kaldırdı. Alnındaki kırışıklıklar kaybolmuştu. Tacını giymekte olan bir kral gibi her şeyiyle apaydınlıktı yüzü. Işıklar saçıyordu.
Evet, buna benzer bir hazzı dünyanın hiçbir yerinde bulamazsınız. İnsan burada, evet burada, Tanrı'nın yaptığını yapmaktadır, yaratmaktadır. Hazların en büyüğü olarak Tanrı kendine yaratmayı seçmiştir. Ve insanlardan da çevrelerinde huzur ve refahın olması için aynı şeyi yapmalarını beklemektedir. Ve bunun sıkıcı olduğunu söylüyorlar. Çiçikov, ev sahibinin kulağa hoş gelen sözlerini, cennet kuşunun cıvıltısını dinliyormuş gibi kendinden geçmiş bir şekilde dinliyordu. Duydukları karşısında bakışları gevşemiş, ağzı açık kalmıştı. Ev sahibisi ayağa kalkıp, "Konstantin, kalkalım artık," dedi. Platonov kalktı. Kostanjoglu da kalktı. Çiçikov da. Canı hiç kalkmak istemese de kalktı. Koluna girmesi için ev sahibesine uzattı ve onu konuk salonuna geri götürdü. Ama biraz önce olduğu kadar çevik değildi şimdi. Çünkü bambaşka şeyler vardı kafasının içinde. Arkalarından gelen Platonov şöyle diyordu. "Sen ne dersen de hayat gene de sıkıcı." Ev sahibi düşünüyordu. Hiç de aptal biri değil bu konuk. Konuşması ölçülü, boş birine benzemiyor. Dolayısıyla akıllı konuşmalarını dinleyebilecek birini bulduğu için keyfi yerindeydi. Daha sonra hep birlikte mumların aydınlattığı küçük, rahat odada bahçeye bakan camlı balkon kapısının karşısına oturdular. Gökyüzünde parlayan yıldızlar, uyuyan bahçenin üzerinden onlara bakıyordu. Çiçikov uzun zamandır hissetmediği kadar mutlu hissediyordu. Yıllarca dolaştıktan sonra başını sokacağı bir yuva bulmuştu kendine. Sonunda arzusuna kavuşmuş, artık yeter diyor. Dolaşmayı bırakmayı düşünüyordu. Böylesine hoş bir ruhsal durum içinde konuksever ev sahibinin zekice konuşmasını dinlemekteydi. Her insanın öteki konuşmalara oranla daha çok hoşlandığı konuşma türleri vardır. Ve çoğu zaman hiç beklenmedik bir anda kuş uçmaz, kervan geçmez, ücra, ıssız bir yerde biriyle karşılaşırsın. Sıcacık sohbeti içini ısıtır. Yolların kötülüğünü de, geceyi geçirecek yerinin olmadığını da, günün telaşını da, insanların yalancılığını, sahtekarlığını da unutursun. Böyle geçirdiğin bir akşam, belleğinde bir daha çıkmamak üzere yer eder. Bir anı olarak kalır içinde. Sohbet ettiğin o insan da seninle sohbet ederken nerede oturduğunu, o anda elinde ne olduğunu unutur gider. Duvarları, her köşeyi, en küçük ayrıntıyı anımsarsın.
O akşam da Çiçikov'un belleğinde böyle her şeyiyle yer etmişti. O sevimli, sade döşeli küçük odada, kafası çalışan ev sahibinin içten yüz ifadesi de, duvar kağıtlarındaki resimler bile. Platonov'a uzatılan kehribar ağızlıklı pipo da, onun koca kafalı yarbanın suratına üflediği pipo dumanı da, yarbanın hırlaması da, sevimli ev sahibesinin gülerek "Yeter, eziyet etme hayvana" demesi de, ışıl ışıl yanan mumlar da, köşedeki ocak çekirgesi de, cam kapıda, sık dalların, bülbüllerin şakıdığı ağaçların tepelerine dirseğini dayamış, oradan onlara bakan yıldızlı gecede. Çiçikov, çok değerli Konstantin Fedoroviç, anlattıklarınızı dinlerken büyük haz duydum. Şunu söyleyebilirim. Rusya'da sizin kadar kafası çalışan bir insanla karşılaşmadım ben. Konstanjoglu gülümsedi. Hayır. Kafası çalışan bir insan mı tanımak istiyorsunuz? Yanında benim gerçekten hiç olduğum, kafası çalışan insan diyebileceğimiz bir tanıdığımız var. Çiçikov şaşırmış gibi, kimmiş o diye sordu. Bölge vergilerini devlet adına toplayan kesimcimiz Murazov. Çiçikov sesini yükseltti. Ondan söz edildiğini ikinci kez duyuyorum. İyi toprak sahibi olması bir yana, devleti yönetebilecek yetenekte biridir de. Yetkim olsaydı hiç düşünmeden hemen Maliye Bakanı yapardım onu. Duyduğuma göre işin ehliymiş. 10 milyon parası olduğunu söylüyorlar. Ne 10 milyonu, 40 milyonu aşmıştır. Kısa süre sonra Rusya'nın yarısı onun olacak. Çiçikov, ne diyorsunuz diye haykırdı. Gözleri yuvalarından uğramış, ağzı açık kalmıştı. Kesinlikle doğru bu. Herkesin bildiği bir şey. Birkaç yüz bini olan insan yavaş yavaş zenginleşir. Ama milyonları olan insanın menzili uzundur. Neye el atarsa iki katını, üç katını geri alır. Önü ufka kadar açıktır Murazov'un. Rakibi de yoktur. Kimseyle boğuşmaz, mücadele etmez. Biçtiği bir fiyata kimse sesini çıkaramaz. O ne derse o olur. Çiçikov haç çıkardı. Kostanjoglu'nun gözlerinin içine bakıyordu. Soluk almakta güçlük çektiği belliydi. Kendini biraz olsun toparladıktan sonra, "Tanrım, aklını alacağı şey değil. Dehşete kapılıyor insan. Bir şey düşünemiyor. Olacak şey mi? İnsan bir böceğin yetenekleri karşısında şaşıp kalır. Oysa ölümlü bir insanın bu kadar büyük paraya sahip olabilmesi bence daha da inanılmazdır. Size bir şey sormama izin verin. Önce şunu söyleyin. Bu parayı temiz olarak günahsız mı kazandı?"
Son derece temiz ve en yasal yollarla. İnanılacak gibi değil. Binler olsa hadi neyse, milyonlardan söz ediyorsunuz. Tersine binleri günah işlemeden kazanmak zordur. Oysa milyonlar kendiliğinden gelir. Milyonerin yanlış yollara sapmasına gerek yoktur. Düz yolda git. Önüne gelen her şeyi değerlendir, topla, yeter. Kimse bir şeyi alamaz elinden. Aklın alacağı şey değil. En inanılmaz olanı da işe kapiklerden başlamış olması. Kostanjoglo, başka türlü olmaz zaten. Doğanın düzeni budur. Binlerin içinde doğup büyüyen kimsenin kazanacağı bir şey yoktur. Yalnızca anlamsız hevesleri vardır o kadar. İşe orta yerinden değil, başından, yani rubleden değil, kapikten başlamak gerekir. Yani aşağıdan yukarı çıkacaksın. Daha sonra iş yapacağın insanları, içinde bulunacağın ortamı ancak öyle tanırsın çünkü. Her şeyi kendi etinde hissedersin. Her şeyinin altın kapikliklerle çakılı olduğunu öğrendikten, her türlü acıyı tattıktan sonra akıllanırsın. Boş yere bir şey yapmamayı, kaybetmemeyi öğrenirsin. İnanın böyledir. Baştan başlamak gerekir, ortadan değil. Gelip bana 100.000 borç verirsen hemen zengin olurum diyen birine inanmam. Başarısız olacaktır çünkü. Bundan kuşkunuz olmasın. İşe kapikten başlamak gerekir. Çiçikov ölü köylüler için düşünerek, demek ben zengin olacağım dedi. Çünkü işe gerçekten hiçten başlıyorum. Ev sahibesi, Konstantin dedi. Pavel Ivanoviç'in dinlenmeye, uyumaya ihtiyacı var. Sen hala konuşuyorsun. Kostanjoglo karısının ne dediğini dinlemeden, kesinlikle zengin olacaksınız dedi. Nehirler gibi akacak size altınlar, nehirler gibi. Kazancınızı nerelere saklayacağınızı bilemeyeceksiniz. Pavel Ivanoviç şaşkın bir durumdaydı. Aklında altınlar vardı. Hayallere kaptırmıştı kendini. Gelecekte kazanacağı altınlar süslüyordu hayallerini. Kulaklarında hep aynı şey çınlıyordu. Nehirler, nehirler gibi altınlar. Ev sahibesi tekrar araya girdi. Gerçekten Pavel Ivanoviç'in yatması gerekiyor Konstantin. Ev sahibi, sana ne oluyor? Yatmak istiyorsan git yat sen, dedi.
Birden sustu Kostanjoglo. O anda Platonov'un yüksek sesle horladığı duyulmuştu. Arkasından Yarp da daha yüksek sesle horlamaya başlamıştı. Dışarıda bekçinin tahtaya vurmasının duyulmasının üzerinden hayli zaman geçmişti. Vakit gece yarısını geçeli çok oluyordu. Kostanjoglo gerçekten yatma zamanının geldiğini anlamıştı. Herkes birbirine iyi geceler dileyip odasına çekildi ve hemen uykuya daldı. Yalnızca Çiçikov uyuyamıyordu. Kostanjoglo gibi büyük bir toprak sahibi nasıl olabileceğini düşünüyordu. Ev sahibiyle konuşmasından sonra kafasının içinde her şey aydınlanmıştı. Şimdi zengin olma olanağını elde etmek çok kolay görünüyordu ona. Ağır çiftçilik işlerinin kolay, anlaşılır ve onun yaratılışına çok uygun olduğunu düşünüyordu. Yeter ki şu ölü köle köylüleri devlete rehin versin ve sanal olmayan bir toprak satın alsın. Kendini, toprağını Kostanjoglo'nun anlattığı gibi yöneten, onun dediklerini yapan bir toprak sahibi olarak hayal ediyordu. Becerikli, işbilir, dikkatli, her türlü yeniliğe kapalı, eskiye sıkı sıkı bağlı, her şeye hakim, adamlarını tek tek tanıyan, gereksiz her şeyi kendine uzaklaştırmış, kendini yalnızca işine ve toprağına adamış bir toprak sahibi. İleride sahibi olacağı toprakta kuracağı sıkı düzeni, çiftlik işlerinin tıkır tıkır yürüyeceğini düşündükçe büyük haz duyuyordu. Hızlı bir değirmenin durmadan, dinlenmeden buğday öğütüp un yaptığı gibi onun çiftliğinde de herkes yoğun çalışacaktı. Atık ve fazla olan değersiz her şey değerlendirilecekti. Harika ev sahibi bir an gözünün önünden gitmiyordu. Bütün Rusya'da yürekten saygı duyduğu tek insan oydu. Şimdiye kadar insanlara rütbeleri ya da zenginlikleri nedeniyle saygı duymuştu. Kafası çalıştığı için hiç kimseye saygı duymamıştı. İlk saygı duyduğu insan Kostanjoglo olmuştu. Ne yapması gerektiğini biliyordu Çiçikov. Hilobiyev'in arazisini alacaktı. 10.000 rublesi vardı. 15.000 de Kostanjoglo'dan almayı düşünüyordu. Zira zengin olmak isteyen herkese yardıma hazır olduğunu kendi söylüyordu. Geri kalanını da rehin yoluyla halledebilir ya da Hulabuyev'a yapılacak ödemeyi erteleyebilirdi. Yapabilirdi bunu. Çok istiyorsa mahkemeye versindi. Uzun uzun düşünüyordu bütün bunları. 4 saat önce evdekilerin üzerine çökmüş olan uyku sonunda koynuna Çiçikov'u da aldı. Çiçikov da derin bir uykuya daldı.